Anne nereye gittin sen? Bunları burada bıraktın. Bunlara senden iyi bakan olmaz. Neredesin annecik? Anne herhalde çöpün oraya mı gitti acaba? Yok. Gözükmüyor. Aferin. Felix'in renkli mamaları var. on beş kilo almıştım ondan. Bunu benimkiler de çok sevdi. Sokak kedileri de çok sevdi. Ne oldu? Anne nerede? Anneyi göremiyorum. İçeriye geçtim ki rahatsız olmasınlar, rahat yesinler diye. Tabii gözüm onların üstünde. Burada çünkü şey var. Bir tane erkek kedi yatıyor. Farkında değil herhalde onun ya da uykusu ağır. İki tane daha var buna benzer. Birisi çok tehlikeli. Bir de siyah kostümü var tehlikeli. Gel bakalım küçük adam. <laughs> Kedi o tarafa doğru. Bıdış bıdış geliyor. Ya sen ne tatlısın ya. Ne tatlısın sen ya. Anneyi kaybetme ama.